Geçen hani şu ürünü paylaşmıştım ya. Bu aydınlatıcı bir simi var. Yemin ediyorum <laughs> var ya, anlatamam size yani. Ya şuralarıma falan sürmüşüm, tamam mı? Yok ya, çıkmıyor yani. Gerçekten çıkmıyor. Çok az şöyle bir ışıltı vereceğim şimdi bununla. Şimdi ön kameradan çektiğim için çok anlaşılır mı bilemedim ama. Baksana ya, minicik değdirdim. Bak şimdi bak, burada bir şey yok. Bak. Bak minicik değdirdim ben sadece. Şimdi bu benimle gelir ama elinizi falan sakın sürmeyin, tamam mı? Çünkü elinizi sürdüğünüz an her yeriniz sim. Böyle şey bildiğiniz bak. Bak şimdi. Ön kamera olduğu için çok belirgin olmuyor. Yani siz belirgin görmüyorsunuz. Ben burada görüyorum da siz görün diye de ben şimdi kendime böyle şey içerisine sokamayacağım. <laughs> Ama neyse, daha fazla süremem valla çünkü gerçekten çok olacak, yoksa benim günlük makyajım için gayet yeterli. Ya bir şey söyleyeyim ben yani bu cidden şey yazın böyle plajda falan ışıl ışıl sizi gösterecek. Çok net, çok güzel. Neyse bir ürün daha göstereceğim, geliyorum.